Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size dipnot eklemeyi göstereceğim. Dipnot eklemek gerçekten çok basit bir işlem olmasına rağmen çok önemli bir işlem. Özellikle akademik yazılar yazıyorsanız mutlaka alıntılarınızı belirtmek zorundasınız. Aksi halde teziniz çöpe gidebilir. Dipnot eklemek çok büyük faydalar sağladı bana. Özellikle üniversitede essaylerimi yazarken en yüksek puan alan öğrencilerden biri bendim. Bunların önemli sebeplerinden biri de dipnotları düzgün eklememdi. Yaptığım bütün alıntıları belirtmiştim ve bu da bana çok büyük artı sağladı. Hemen işlemimize geçiyoruz. Birkaç ben kendi sitelerimin linklerini verdim. Bunları üzerinde dipnot ekleyeceğiz. Örneğin blog sitesi, blog adresimiz. Hemen dipnot, gördüğünüz gibi açılış sekmesinden başvurulara tıklıyoruz. Burada dipnot ekle var. Hemen dipnot ekle tıklayarak diyoruz buraya blog adresi. Gördüğünüz gibi hemen kenarına bir işareti üst şeklinde yazdı. İkinci linke geliyorum. Buna da bir dipnot ekleyelim. Başvurular, dipnot ekle. Facebook adresimiz. Diğer bir dipnot. Twitter adresimiz. Son olarak bir dipnot daha ekleyelim. Google Plus adresimiz. Gördüğünüz gibi 4 tane dipnot ekledim. Kenarlarına hepsinin küçük şekilde sayılarla belirtti. Dipnotun güzel yanı şu. Mesela şu anda 4 tane dipnotumuz var. Ben 3 nolu dipnotu sildiğim zaman 4 nolu dipnotun sayısı otomatikman 3 olacaktır. Hemen seçtim ve siliyorum. Gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3. atladı. Hemen alta iniyorum. Dipnottaki adres satırlarındaki sayılar da otomatikman 1, 2, 3 olarak değişti. Dipnot eklemek oldukça kolay bir işlem. Gördüğünüz gibi ekledik ve sorunsuz bir şekilde hallettik. Bir sonraki dersimde kaynakçayı anlatacağım. Kaynakçada biraz daha detaylı bir işlem var. Daha sonra kullanıp kullanmayacağımıza göre değişecektir. İzlediğiniz için teşekkürler.